Selamünaleyküm. Kardeşler ne örüyorsunuz? Sözcükte anlamı izledin mi? Soruların nasıl çözdüğüne baktın mı? Çok güzel. Test çözdün mü? Tabii çözmedin değil mi? Hemen buraya geldin. 2-3 tane soru bankası çözdün. Hocam yapamıyorum ben. ÖSYM sorularına baksaydın. ÖSYM sorularını çözeceğim. Soru bankalarını çözemiyorsan bana ne? Efendim canım. Bu kıza hep elektrik çarpıyor. Bir dakika.
Hayır.
Önce test ediyorum. Elin yandı değil mi? Biraz daha bırakayım burada. Allah'ın belası. Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Allah belanı. İnsan bir dudak payı bırakır. Dudak payı bırakır insan. Evde kalacaksın. Bugün yine çok sakinim. Sizlerle beraber video çekeceğiz. Nereye geldik? Bebişkolar. Cümlede anlama geldik. Aa, buraya başlıyor yazıyorum. C, H, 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 D, L, B, T, L, T, L, L, Y. Al. Cümlede anlam. Şimdi kardeşler cümlede anlamda bizim gelen soru sayımız 3, maksimum 4. Yani TYT'de 4'e çıkıyor ama diğer sınavlarda ortalama 3 tane geliyor. Peki Aker Hocam burada gelen sorular. Bak birincisi gelen sorularımızın çeşitleri. Hemen notunu alacağım. Ne dedim? Sözcükte anlamdaki soru kalıplarını aldık. Buradaki soru kalıplarından notunu alacağız. Birinci soru kalıbımız kurban olduğum adamın sorduğu şu oluyor. Diyor ki anlamlarına göre cümleler. A, la, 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 h, h, h. Anlamlarına göre cümlelerimiz var. Şimdi hocam bu anlamlarına göre cümleler dediğimiz şey sınavda karşımıza nasıl geliyor? Kardeşler şöyle geliyor. Bakın yanda böyle bir sürü başlık var. Yan tarafa sıraladım bunları. Gelişi güzel. Mesela adam numaralandırıyor bir paragrafı. Diyor ki 1 numara saptama cümlesidir. 2 numara çıkarım cümlesidir. 3 numara neden sonuç cümlesidir. 4 numarada hayıflanma vardır. 5 numarada tahmin vardır gibi. İşte o zaman notunu al. 1. Anlamlarına göre cümleler sorulur. 2. İkinci soru kalıbımız da kardeşler. Bunu zaten bilirsiniz. Kesin yargı. Hocam kesin yargı ne demek? Yani yukarıya bir tane cümle verecek. Yukarıdaki cümleden hareketle hangisine kesin olarak ulaşılabilir ya da hangisine ulaşılamaz diye soracak. Tamam bebişkom? İkinci sorumuz bu. Anlatacağım. Ve gelelim üçüncü sorumuza. Hocam üçüncü soru ne? Kardeşler üçüncü sorumuz da şu. Nedir üçüncü sorumuz? İki cümlenin birleştirilmesi.
H, H. Al. İki cümlenin birleştirilmiş hali. İşte bu en zoru. Hocam ben var ya bunu yapamıyorum. Fena ya. Ağzın burnunu yırtarım senin. Yapacağız. Yani ne yapacağız? İki tane cümle veriyor. Birleşmiş hali hangisidir diye soruyor. Yani ana başlıkta aslında 3 soru kalıbı var. Bundan 3 ya da 4 tane soruyor. Ve genelde de kitapçıkta 5, 6, 7 pardon 4, 5, 6, 7 numaralı sorular olarak karşımıza geliyor ki 7 veya 8 soruda da dil bilgisi başlıyor zaten. Şimdi önce gelelim şu anlamlara göre cümleleri bir beraber halledelim. Burada şöyle burayı anlatırken çok fazla yazmayacağım aslında. Çünkü niye? Bakın yan tarafta böyle çok çizme beceremem ama ağacın dalları gibi düşün. Niye? Hayat bir ağaçsa zaten bu yaşadıklarımız da o hayata dair şeylerdir. Mesela hadi başlayalım. Geldim. Sendeyim. Tamam mı kanki? Şimdi birincisi. Hocam nereden başlıyor? Bak birinci başladığımız yer sitemle yakınma. Gelin bunu bir ayıralım. Ben siteme ne diyorum biliyor musunuz? Sitem delikanlılıktır. Yakınma hayıflanmadır. Beni dur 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 notlarını al ki almana da gerek yok. Ders notu kullananlar zaten ders notumda yazıyor. Soru bankamı kullananlar hem TYT hem KPSS'de de zaten soru bankalarımda bile özet 2 sayfalık not koydum ya, orada da yazıyor zaten. Şimdi sitem. Sitem delikanlılıktır abi. Hayıflanmaysa şerefsizlik, arkadan konuşma, gıybet. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, yakınma kul hakkıdır Allah'ın izniyle. Size kurban olurum. Böyle deyince de aklıma başka biri geldi. Neyse gel buraya. Hocam ne demek? Bak ben diyelim ki Erdem'e kızdım. Gittim dedim ki Erdem lan. Oğlum senin telefonunu arıyorum. Niye telefonlarımı açmıyorsun lan dedim. İşte bu ne ya abi? Bu sitem. Hey, niye? Erdem'den rahatsız oldum. Gittim delikanlı gibi Erdem'in yüzüne söyledim. Ama Selenay biliyor musun? Erdem'i aradım. Allah belasını vermesin. Telefonlarımı açmadı. Allah onu şeytan görsün yüzünü yani. Ne yaptım? Erdem'in arkasında Selenay'la dedikodu, gıybet. İşte buna ne diyoruz? Yakınma. Hey, notunu al. Sitem aynı kişiye yapılır. Yakınma bir başkasına yapılır. İşte sitemle yakınmanın en büyük farkı da budur. Dur. Yakınma her zaman birini başka birine anlatmak değildir. Yakınma yaşadığın bir olayı da anlatabilirsin. Yeter ki bir başkasına anlat. Mesela benim, sizin de hayatta gıcık olduğunuz şeyler vardır. Reji sana da soracağım bu arada. Ya mesela benim hayatta en çok gıcık olduğum şey abi sigara. Ben abi nefret ediyorum. Yolda yürürken sigara içenlerden nefret ediyorum abi. Sabah olmuş. Böyle kalktım abi yürüyorum. Yani sabah spora gideceğim, yürüyüş yapacağım falan filan. Neyse orta kameradayım. Bunlar hala yanında kaldı. Sonra Aker hocam niye sinirli? Lan belası yırtacağım ağzını. Kameranın başı oje sürüyor. Neyse devam ediyorum. Neyse geldim buraya.
Sabah abi yürüyorum abi böyle, tamam mı? Acayip. Karşıdan da sigara içerken dayı geliyor. O sigara dumanı Samanyolu TV gibi kafanda. Lan ben senin ağzının kokusunu çekmek zorunda mıyım? Ha? Ya da en çok dayılara şey oluyorum ha. Bu toplu taşıma araçlarına biniyorlar ya, bir ayağı basamakta, bir ayağı yerde. İçeri götür. Şoför öldü, öldü şoför. <laughs> Doktor yok mu? Doktor! Koy buraya. Doktor yok mu? Doktor!
Allah! Oğlum durmayın lan böyle. Koşun gidin lan. Doktor! Doktor yok mu? Doktor yok mu?
Ha, şoför öldü. Ne yaptım? Rahatsız olduğum bir olayı gelip size anlattım mı? İşte bu ne? Yakınma. Anladın mı? İşte bu. Tamam hocam, sitemle yakınmanın farkını anladım. Peki şu sitem mi yakınma mı? Yazar son eserinde güzel bir üslup kullansaydı ne ben bu yazıyı yazıyor olacaktım ne de sizler bu yazımı okuyor olacaktınız. İşte burada ne var? Yakınma. Çünkü yazarı yazdığım eleştiri yazısıyla size ne yapıyorum? Şikayet ediyorum. Anladın mı? Geldim. Peki hocam burayı anladık. Geldim şuraya. Ben şunu da anlamak istiyorum. Hayıflanmayla, hatta dur şöyle yapalım. Anlattığımı sileyim. Masadan eksiliyor dostlar. Şimdi hayıflanmayla pişmanlığı anlatıyorum size. Kardeşim, hayatta en büyük şey keşkelerimizdir değil mi? Birçok keşkemiz vardır. Bu arada keşkelere geçmeden önce, hayıflanmayla pişmanlığa geçmeden önce. Selenay, aç bakayım sesi kuzum. Aç kuzum sesi.
Efendim?
Heh, Selenay, rahatsız olduğum bir şey yaşadım mesela. Hayatta ya ben şuna çok nefret ederim hocam, şöyle bir şey yaşadım dediğim bir olay oldu mesela. Mesela ben sigara dumanı dedim. Sende var mı?
Yürüyen merdivenlerde solda duran insanlar.
Heh, ne oluyor? Yol vermiyorlar, böyle bekliyorlar değil mi? Ne yaptı kız? Rahatsız olduğu bir şey gelip bize anlattı. Erdem, senin var mı?
Var tabii ki hocam.
Evet.
Instagram'da takip isteği atıyorum, hiçbiri kabul etmiyor.
Bu kayıtlara geçsin. Bu kayıtlara geçsin. Erdem, takip kabul etmeyen arkadaşlar genelde cinsiyet olarak neler?
Kızlar, translar, hiç
<laughs> Seçil. Erdem bu. Bu ses kaydı Erdem'e ait. Evet, Erdem cuma namazına mütakip. Teşvikiye camiinden kalkan cenazeyle.
Esselam.
<laughs> Gel. Hayıflanmayla pişmanlık. Hayatta hep keşkelerimiz var. Düşünün, size de soracağım. Bu ders bayağı size top atacağım. Keşkelerimiz hep vardır abi. Şimdi hayıflanma da keşkedir. Pişmanlık da keşkedir. Şimdi oraya bir not yazmanı istiyorum senden.
Yaptığın bir şeyse pişman olursun. Yapmadığın bir şeyse hayıflanırsın. Buraya şeyi koy Selenay, not al buraya. Adanalı hırsız ne diyor? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda.
Ha, çek dayı çek. Niye yakaladılar? Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
İşte not şu. Yaptıklarımdan pişmanım, yapamadıklarımdan hayıflanırım. Mesela Selenay, keşkeyle başlayan bir cümle kurmalı. Keşke de biz onu arkadaşlarla hayıflanmaya da pişmanlık diyelim. Keşke sen de.
Keşke Aker hocamla daha erken tanışsaydım.
Ya salak mısın deli? Sen de benim bebişimsin. Şimdi tanışsaydım dedi. Tanıştı mı daha önce? Hayır. İşte ben buna ne diyorum? Hayıflanma. Olmamış bir durum çünkü. Erdem senin var mı keşken baba?
Var hocam.
Söylesene oğlum, devlet sırrı mı?
Van'dan Ara'yı İstanbul'dayken yakalamak vardı hocam ama kaçırdık işte.
Van'dan arayı İstanbul'da yakalayamadım. Arjantin'de yakaladılar kardeşim de. Yakalayamadım. <laughs> Ya Fenerbahçe abi, yapacak bir şey yok. Yakalayamadım dedi. Ne yaptı? Yapamadığı bir iş için ne yaptı kardeşler? Hayıflandı. Şimdi benim en büyük keşkem. Keşke zamanında babamı dinlemeseydim. Bu hayıflanma. Ha pardon, pişmanlık. Dinledim çünkü. Dinlemeseydim diyorum. Dinlediğim için pişmanım. Niye? Garibanın yüzü gülür mü? Gülmez. Kızlar, Fenerbahçeli erkekleri bırakmayın, tamam mı? Biz 10 yıldır şampiyon olmayan takım bile bırakmadık. Sizi hiç bırakmayız. Buradan Galatasaray'dan sonra Fenerleri de laf ettim. Allah beni ne yapmasın. İşte bu kadar. Şimdi gel kanka, olayımız şu. Şimdi o zaman peki hocam, pişmanlığı da hallettik, hayıflanmayı da hallettik. Geçtik. Neredeyiz? Tabii ki de yadsıma. Dur. Yadsımaya bayılıyorum abi. Şimdi yadsımada durum şu. Bayılıyorum buna. Yadsıma kızlar, erkeklerin kurduğu inkar cümleleri. Saçmalama, ben yapmadım. Kankam o benim. Kardeşim gibi. Kızım sen kafanda kurmuşsun, saçmalıyorsun. İşte erkeklerin inkar cümleleri abi. Bak, kesinlikle buna altına imzamı atarım. Bak şimdi. Selena, senle şöyle bir seslendirme yapalım hayatım. Hazır mısın?
Hazırım.
Selena bana de ki hayatım buraya ilk kez benle mi geliyorsun de.
Hayatım buraya ilk kez benimle mi geliyorsun?
Senden öncesini yaşamadım ki.
Ya.
Ya tabii ki de ilk kez seninle yaşıyorum. Yemin et de.
Yemin et.
Ya ne oldu? Bir anda çarpıldı. İşte inkardan sonra Rabbimin verdiği <laughs> ayar. Ya bu. Peki Sena, senin yapıp da inkar ettiğin bir şey var mı? Doğru söyle ama. Bir anı. Heh.
Yok galiba.
Erdem dökül.
Liste kabarık.
Hocam RTÜK kapatır, RTÜK izin vermez.
<laughs> Ay! Güzel, çok iyi. İşte ne yaptın? İnkar. Ben yapmadım, ben söylemedim falan filan. Abi neyse bak şimdi. Benim babam annemlerin kiracısıymış. Tamam mı? Neyse bir gün böyle oturuyoruz abi. Tam benim de yaşımın erdiği dönemler. Annem babama döndü dedi ki Harun dedi, o dedi düğünden önce dedi eve gelip giden dedi kızlar vardı ya, halamın kızı teyzemin kızı diyordun dedi. O kızlar dedi düğünde yoktu dedi. Şimdi bak aklıma danket albümleri açıp fotoğraflara bakarken aklıma geliyor dedi. Babam şey dedi. Trafik kazasından toplu öldü onlar otobüste. Bana bir çay verdi. <laughs> Ben babamdan öğrendim yadsımayı. Peki geldim. Kanıksama. Kanıksama ne demek biliyor musun? Haber spikerleri çok kullanır. Sıradaki haber Türkiye'nin kanıksanmış gerçekliğidir. Yani kabullenilmiş. Şöyle yaz. İstenmeyen bir şeye zamanla alışmak. Mesela ben kimi kanıksadım? Erdem'i. İstemeye, istemeye, göre, göre alıştım, Allah belanı vermesin. Ha, Aker hocam, nelere alıştık? Alta yorumlara yazın Türkiye'de nelere alıştığınızı. Ben ağzımı açmak istemiyorum. Etki altında bırakmam ama döşeyin. Şimdi kardeşler, şöyle bir şey. Televizyon izlemek veya trafik kazaları da kanıksamaya girer. Nasıl yani hocam? Trafik kazaları kötü bir olay değil mi? Evet. Her yıl binlerce kişi ölüyor değil mi? Evet. Ay trafik kazasından biri öldü. Nasıl olmuş? Saçma. Ya şaşırıyor mu? Hayır. Yine mi öldü diyorsun. O yüzden trafik kazaları kanıksanmış gerçekliktir. Ya da kanka dün akşam var ya televizyon izledim. Uyuyakalmışım. İşte televizyon izlemek de kanıksamaya girer. Niye? Piaget'in gelişim evrelerine göre mesela 0-2 duyu motor döneminde bir çocuğa televizyon izletmek sakıncalıdır. Hatta bu zengin ailelerin çocuklarına bakın birçoğu otizmlidir. Ya da zeka olarak geri kalmışlık sendromları yaşarlar. Niye? Çünkü televizyona dalar, bir süre sonra etrafa tepki veremez, algı kapanır. İşte bakıcıların en kolay yaptığı şey televizyon karşısına oturtur. O yüzden televizyona da TDK aptal kutusu tanımını koyar. O yüzden televizyon, trafik kazaları, ölüm gibi şeyler görürseniz ne olur onlara kanıksama cümlesi deyin kardeşler. Peki hocam tamam. Sitem, yakınma, hayıflanma, pişmanlık, yadsıma, kanıksama bunları hallettik. Gelelim tahminle olasılık. Şimdi kardeşler şey diyordu ya, bir gece ansızın gelebiliriz. Kıymetli kardeşlerim. İnnallah. Yok başka bir konuşmaydı. Şimdi bak. Bir gece ansızın gelebilir. Ya da yağmur yağabilir. Bunlar olasılık cümlesidir. Ama konu anlatım kitaplarında genelde ebilmek diye bir şey geçer. Evet, ebilmek olasılık anlamı katar ama her zaman olasılık anlamı katmayabilir. Ebilmek olasılık olabileceği gibi tahmin de olabilir. Nasıl yani Aker hocam? Şimdi yağmur yağabilir olasılıktır ama hava kapalı yağmur yağabilir tahmindir. Hocam nasıl ayıracağız? Bak ikisine ebilmek var değil mi? Şöyle ayıracaksın bir tane.
Yağmur yağabilir diyorsun. Elde somut bir şey yok. Bu sadece kendince söylediğim bir şey. Ama hava kapalı yağmur yağabilir dersen yağmurun yağması neye bağlıyorsun? Havanın kapalı olmasına. Yani elde somut bir şey varsa tahmin, yoksa olasılıktır. İşte mevzu bu kadar basit. Al notunu. Peki Aker hocam bunu da hallettik. Gelelim şimdi öznel ve nesnel. Mesela öznel cümleler şöyle yazın lütfen. Kesinlik bildirmeyen, herkese göre değişen. Nesnel, kesinlik bildiren, herkese göre aynı olan verisel cümlelerdir. Zaten ders notunda yazıyor. Oradan zaten takip edebilirsin. Bir daha bir daha yazmayın bunları uzun uzun. Şimdi gelelim. Mesela öznel bir cümle. Ne diyeyim lan öznel bir cümle? Mesela diyelim ki Aker Hoca çok yakışıklıdır. Mesela bu nesnel bir cümle. Ama <laughs> öznel herkese göre değişebilir. Ama Aker Hoca erkektir. Bu nesnel herkese göre cinsiyet olarak verilerle ispatlanmıştır. Ama şimdi buradan öyle bir soru geldi ki kardeşler size anlatamam. 10 numara soru sordu ÖSYM. İyi dinleyin şimdi. Yukarıdaki paragrafta kaç numaralı cümle kesinlik bakımından diğerlerinden farklıdır? Öznel ve nesnenin sorusu kesinlik bakımından farklıdır ya da kanıtlanabilirlik bakımından farklıdır diye sorulur. Şimdi cümle 1. Bu arada Erdem'le Selenay siz de cevabı söyleyeceksiniz. Açın sesi ikiniz beraber öznel ya da nesnel diyeceksiniz. Doğru cevap verirlerse yemek ısmarlayacağım. Vermezlerse yemeği ısmarlayacak. Kabul mü? İkili.
Kabul.
Kabul.
Tamam. Açık kalsın soruyorum. 1. Dünyada 17.000 civarında karetta karetta kaplumbağası vardır. Cevap.
Nesnel.
Nesnel.
Tamam, devam ediyorum. İkinci cümle. Bunların 3000'e yakını Arizona ve Pearl Harbor kıyılarında yumurtlamaktadır.
Nesnel.
Nesnel.
Üçüncü cümle. Bunların 3000'e yakını Finike sahillerinde her yaz yumurta bırakır.
Nesnel.
Nesnel.
4. Sadece 513 tanesi Türkiye sahillerinde yumurtadan çıkıp canlı bir şekilde denize ulaşır.
Nesnel.
Nesnel.
Gördünüz mü? Sesler oturma organlarına doğru kaçmaya başladı. <laughs> Çünkü yanlış. Evet. Yemeğimi ısmarlayın. Pizza, peynir kenar, sarımsak sos, karışık pizza. Ok. Neden? Şimdi aynı tuzağı siz de düşünün işte. 1. 17.000 civarında dedim. Civarında dediğim için öznel. 2. 3000'e yakını dedim.
Öznel. Yani civarında, dolayında, yakında ifadeleri özneldir. Ama dördüncü cümlede sadece 513 tane istedim. Nesnel. O yüzden notunu al. Cevap 4'tü. Diğer 3 cümle notunu al. Civarında, dolayında, yakınında ifadeleri varsa özneldir.
Afiyet olsun.
Teşekkürler canım. <coughs> Anam! Haram mı ettiniz Allah'ın belaları? Tamam. Hocam buraya kadar geldik. Çok güzel. Şimdi geldim abi. Ben bu noktada sana şunu da hemen anlatmak istiyorum. Varsayım. Aker hocam varsayım ne? Varsayım şu. Diyelim ki, tut ki, varsayalım ki, farz et ki. Kardeşler, şöyle düşünün. Gözlerinizi kapatın. kpss öğrencileri şöyle düşünün lütfen. Kapattınız gözünüzü. Atandığınızı hayal edin. İlk ne yaparsınız? tyt öğrencileri, işte dgs öğrencileri, ales öğrencileri. Sizler de sınavı kazandığınızı ve hayal ettiğiniz üniversiteye gittiğinizi şöyle gözünüzü kapatarak hayal edin. Hayalinizi aşağıya yazın. İşte olmamış bir durumu olmuş gibi hayal etmektir. Mesela Erdem'e soruyorum. Erdem, kanka diyelim ki yılbaşına milli piyango sana çıktı. 10 milyon para. Ya 10 milyon çok az kalır ya, değil mi? Günümüz şartlarında 10 milyona ev alınıyor. 100 milyon para abi. Hesabında ne yaparsın ilk?
Hocam 1+1 ev, cıbır cıbır bir hatun.
100 milyon parası var. Fakir köpek 1+1 ev aldı. Ve içine ne dedin?
<laughs> Cıbır cıbır bir hatun.
Oğlum sen boşanmaya mı niyetlisin? <laughs> Serenay, bir tanem sen ne yaparsın? Bak işte erkeğin verdiği cevap, kadının verdiği cevap. Sen ne yaparsın bir tanem?
Ben 2+1 ev alırım. İki tane alırım. Birini kiraya veririm.
Buraya komik bir son koyar mısın? Hani böyle film bitiyor da hoşça kalın diyorlar. Oraya bir son koyar mısın buraya?
Diğeriyle de bol bol cilt bakımına giderim.
Anlıyorum. Kardeş. <laughs> Kardeşler, yani parayı bulunca insanların ilk yaptıkları genelde ev al. Niye ev almak oluyor? Ben anlamadım ki kardeş. Kurban olurum. Yani varsayım dediğimiz olay tam olarak bu. Olmasını hayal ettiğimiz şeyleri olmuş gibi kabullenip onları anlatmaktır. Anlaştık. O zaman bu part 1'di. Buraya kadar olan kısmı not alıyorsunuz. İkinci partta kalanları anlatıyorum ve iki partta anlamlara göre cümleleri bitiriyoruz. Buradan bir veya iki soru geliyor. Birinci soru kalıbından. Anlaştık mı? Farkındaysanız videoları kısa tutuyorum. Hayattan örnekler veriyorum daha kalıcı olsun diye. Seviyorum sizi. Cümlede anlam 2, yani anlamlara göre cümlelere ikinci videoda devam ediyoruz. Hadi gel.